Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim bir tane kitabım var. Orada çok değişik bilgiler söylüyor. Onlardan okuyacağım. Gerçekten çok da güzel bilgiler bunlar. Evet. İlk şeyle başlayalım. Şöyle sevdiklerimin üstüne böyle işaretler koydum. Şimdi ben size bir tane okumak istiyorum. Kamerayı şöyle alalım. Bir bardak kolada yaklaşık 32 küp şeker bulunuyor arkadaşlar. Bir çift sineğin sadece Nisan-Mayıs aylarında bıraktıkları yumurtaların tamamından sinek çıksaydı dünyayı 14 metre kalınlığında bir sinek tabakası kaplarmış arkadaşlar. Bir cam kırıldığında ufalanan parçalar saatte 3000 millik bir hızla etrafa saçılır. Aynen. Bir futbol sporcusu dakikada ortalama 5 ila 6 litre oksijen tüketir ve yaklaşık 5 ila 6 kilometrede koşuyormuş. Bir insan hayatı boyunca ortalama 2 yılını telefonla konuşarak harcıyormuş. Yani çoğu insan telefonlarını hep konuşuyorlar. <laughs> Bir kurbağa yeterince ateş böceği yerse midesi ışıl ışıl olurmuş. 1 litre motor yağı 530 bin litre içme suyunu kirletebiliyormuş. Çok acı arkadaşlar. Biliyorsunuz suylarımız tükeniyor. Onları güzelce yani israf etmeyelim onları. Yani yeterince kalmıyor artık. Kalmamaya başladı daha doğrusu. Bir okaliptusta yaklaşık 3 ton su varmış. Başka bugüne kadar görülen en büyük dolu tanesi 19 santim çapında olmuştur. Bu yaklaşık bir futbol topu kadardır. Yani arkadaşlar bir dakika, 18 santimizi size şöyle gösterebilir miyim diyeceğim ama cetvelim buradaymış. Tamam. Kırıldı cetvel, kusura bakmayın. 19 santim tam bu kadar. Buradan buraya. Gördüğünüz gibi çok büyük. Bayağı büyük. Ya benim bir karışım filan. Bir karışım filan şöyle. Gerçekten de bu dolu tanesi çok büyük. Allah yani kimsenin inşallah kafasını düşmez o dolu taneleri.
Bugüne kadar kaydedilmiş en büyük dalga arkadaşlar 1971 yılında Japonya'nın Isagi adasında 85 metre yüksekliğine ulaşmıştır. Yani buna kısacası dalga değil de tsunami diyelim bence. Gerçekten de tsunami gibi. İsterseniz şunu bir çekelim. Charles Osborne adındaki bir adam tam 69 yıl boyunca 69 yıl boyunca durmadan hıçkırmış arkadaşlar. Bu arada çakmak kibritten önce bulunmuş. <laughs> Çok değişik. Bir de çok fazla yerseniz duyma kaliteniz düşer diyor. Bence bu da doğru. Çünkü insan çok fazla yiyince böyle yani bilmiyorum, sanki duyamamaz gibi oluyor. Doğum gününüzü en az 9 milyon kişiyle paylaşıyorsunuz. Bu da çok iyi. Yani 9 milyon kişiyle mesela siz atıyorum 21 Şubat'ta doğdunuz. 21 Şubat'ta doğan 9 milyon kişi daha var. Deniz kabuğundan ses falan gelmiyormuş arkadaşlar. Duyduğunuz şeyin kulağınızdaki damarlarda gezinen kanın sesiymiş. Kulağınızı çünkü kapatıyorsunuz ve oradaki sesi dinliyorsunuz. Bu sayede de böyle oluyor. Yani öyle dalga sesi çıkıyor. Eğer bir akrebin üzerine likor maddesini dökerseniz akrep delinecek ve kendini sokacaktır. Bence likoru kendi yanınızda bulundurun. <laughs> Akrep falan gelirse direkt dökün derim. Bir de şunu okuyalım. En fazla asfaltlı yola sahip ülke Fransa'ymış arkadaşlar. Erkeklere yıldırım çarpması olasılığı kadınlara göre 6 kat daha fazladır. Erkekler yandınız. <laughs> Eski zamanlarda dinamit yapımında yer fıstığı kullanılırmış. Ev kazalarında ölenlerin ve yaralananların bir yıldaki sayısı trafik kazalarında ölenlerin sayısına eşittir. Bence bu da çok değişik bir bilgi. Şöyle göstereyim. Böyle bir kitabım var arkadaşlar. Ben hala okumaktayım. Bu serinin devamlarını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ama çekeceğim. Böyle 2-3 çekeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve arkadaşlar unutmadan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.